Küçük efendinin konuşmasını duymuyorsun.
Aman.
Siz benim gerçek efendimsiniz. Hepsi torunun suçu. Benim gözüm düşük insanlara bakıyor. Efendim, siz kaç kişisiniz? Ne yemek istersiniz? Anladın işte. Sana söyleyeyim. Bu parayı sana ödül olarak kabul et. Genç dostum, hemen güzel yiyecek ve içecekler getireyim. Büyük baba paraya kıymıyor. Biliyor musun? Buyurun, içeri geçin. Bu özel oda hazırlandı. Geçmişte hayatım pek iyi geçmedi. Bu hayatta ne olursa olsun, her şeyi toplamalıyım.
Hadi gidelim.
He he he.
F.
Aman, heyecanlanma. Burası sıradan bir özel oda. Kendi evin gibi. Rahat rahat.
Kocacığım, bu özel oda kesin çok pahalıdır. Aslında lobide de yiyebiliriz. Paramız olsa da ama gereksiz harcama yapamayız, değil mi?
Bunu anlamıyorsun değil mi? Üç güzelimizle birlikte yemek yemeye çıkıyoruz. Bir beyefendi çıkıp da sizlere ilgi gösterirse sorun olur değil mi? Üstelik bu şık odalar ne kadar güzel. Üçümüz rahat rahat, sessiz sakin oturuyoruz, değil mi?
Hey hey.
Dede ve nine. Yemekler hazırlandı. Toplam 6 yemek. 3 sebze, 3 et. Bir de güzel şarap var. Hadi.
Hey.
Bu para tamamen senin. İşte bahşişini ver.
Teşekkürler amca.
Bir şey olursa seni çağırırım. Siz yavaş yavaş yiyin. Ben kapıda bekleyeceğim.
Hey. Çok fazla.
Çubukları al.
Yemek.
Hey!
Yavaş ye, lezzetli.
Hızlı yemek mideye iyi değil. Daha yavaş ye. Hey!
Lin Wanyu'nun aşk puanı 1 artıyor. Şu anki aşk puanı 96. Lin Wing'in aşk puanı 5 artıyor. Şu anki aşk puanı 60. Lin Wanyu'nun aşk puanı 5 artıyor. Şu anki aşk puanı 60.
Lin Wanlung ve Lin Wanyu'nun aşk puanları. Hepsi 5 puan ekledi. Yine 2 çekiliş şansı elde edildi. Lin Wanru bilmiyor. Acaba seviye atlama zamanı mı? 90 puandan sonra. Hepsi yavaş yavaş artıyor. Ama önemli değil. Şansı yaver giderse bu akşam seviye atlayabilirim. Zaman. Bilmiyorum. Ekstra bir sürpriz var mı? Şu lanet olası Lin ailesi. Küçük eşimi ne hale getirdiler. Sadece onlara bir akrabalık belgesi yazdırdılar. Gerçekten onlara çok iyi davrandık. Bundan sonra her gün size biraz daha takviye yapacağım. Aman tanrım.
Büyük abla, birazdan nereye gideceğiz?
Biz daha yeni geldik. O bakkaldan geçerken hatırlıyor musun? Kız kardeşlerini giysi almaya götürdün. Pantolon, yorgan gibi şeyler. Ben de oradan biraz yiyecek alacağım. Birazdan dükkanda sizi bulurum.
Hadi.
Patron. Bu tavuk ve ördek ne kadar? Tavuk 31. Ördek 15 1.
Hey!
Hepsini alırsam indirim yapar mısın? Burada 20 tavuk var. 30 ördek var. Hepsini mi alıyorsun? Eğer hepsini alırsan. Tavuk 28 1. Ördek ise 14 wen. Toplam 980 wen. Söz veriyorum. Aldıkların hepsi canlı ve sağlıklı olacak. İster kesip ye, ister yumurta alsın. Hepsi çok iyi. Tamam. Hepsini bana ver. Hey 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 hey. Tamam, paketliyorum. Hey hey. Şuna bak, buna bak. Ah, patron, önce bana paketle. Birazdan gelip alacağım. Oh, hanım, dağ ve su yolları kesişiyor. Yine karşılaştık. Haha. Param var. Bakkaldan bir şeyler almak istiyorsun. Borç olan parayı da geri vermen gerek, değil mi? Yalnızca 20 TL kadar. Ha ha. Artık bunu kapatmalısın. Ha ha.
Sen benim borç aldığım parayı uyduruyorsun. Ben dikkatlice hesapladım. 10 taştan az. Nasıl birden 20 taş oldu?
Ha ha. Nasıl birden 20 taş oldu? Bu iyi bir soru. Ha ha. Benim borç vermem gereken gümüş. Faiz konusunda karar veriyorum. Haha. Şimdi veriyor musun, vermiyor musun?
Veriyor musun, vermiyor musun?
Vermezsen sen ve bu iki kız kardeşini bana borç ödemesi olarak veririm.
Aa.
Ah, ah, ah. Küçük hanım saklanıp kaçabiliyor. Ama ben küçük kardeşlerin saklambaç oynamasını seviyorum.
Haha.
Bugün bu parayı da geri ödemelisin. Ödemesen de ödemelisin.
A. Elini bırak, ha ha ha, bırak onu. Kocacığım.
İyi misin? Üçünüz burada bekleyin. Ben onları halledeceğim. Sen kim oluyorsun? Bu amcanın işine karışıyorsun. Abi, beni çağırdın yukarı. Bu adamı yere serdikten sonra. Umarım abi, onun iki kız kardeşini bana verir. Birkaç gün güzel vakit geçireyim. Ha ha. Bak, sen onu yere serersen kabul ederim.
Tamamdır. Ah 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 ah.
Oğlum, ellerini aç.
Hadi birlikte gidelim. Birlikte gidelim hey.
Aa.
Aferin oğlum. Beni bekle. Seninle işim bitmedi. Gerçekten. Bu tamamen güçlendirilmiş beden. Gerçekten etkileyici. Birden çoğa sorun değil.
Sus artık büyük aptal. Onlar kaçarken kıyafet almayalım. Hadi çabuk gidelim.
Az önce bana kocam diyordun. Şimdi büyük aptal diyorsun. Üf. Hanım. Bundan sonra ne zaman olursa olsun bana kocam de olur mu?
Abla, sen ve kocan artık kavga etmeyin. Bence onlar kesinlikle intikam alacaklar. Hadi biz hemen gidelim.
Hey, az önce onları kasıtlı bıraktım. Böylece yarı yolda bizi durdururlar diye. O zaman hepsini halledeceğim. Sonradan sorun çıkmasın diye. Hü hı. Hanımım. 4 küçük tahta kabı eksik almış olmasın. Ah.
Neden tahta kabı aldın? Evde yıkama kabı yok mu zaten?
Hanımım, bak, hemen evleniyoruz. Evlendikten sonra çift olmanın zorlukları kaçınılmazdır. Biz, öncesinde ve sonrasında biraz temizlenelim. Böylece hem temiz hem de hijyenik olur. Hasta olmamız zorlaşır.
Lin Wanru'nun kalp değeri 1 arttı. Şu anki kalp değeri 97. Lin Wanjing'in kalp değeri 5 arttı. Şu anki kalp değeri 65. Lin Wanyu'nun kalp değeri 5 arttı. Şu anki kalp değeri 65.
Uzun bir yol yürüdüm. Ama bir kuruş bile bulamadım. Eğer her gün 3-5 kuruş bulabilsem artık hiçbir iş yapmama gerek kalmaz. Her gün sadece para toplarım. Sistem, hemen çık.
Efendim, buradayım.
Sistem, bir hata mı yaptın? Bu, İAO Beast Tool. Bu hazine değil mi?
Ev sahibi acele etme. Bu demir zırhın tanesi 150 ven. Bu bölgede kesinlikle yüksek değerli bir hazine. Vay be.
Bir tanesi 150 ven. Burada 7 tane var.
Bu neredeyse 1-2 gümüş eder. Efendim, birilerinin bizi takip ettiğini hissediyorum.
Tam zamanında geldin. Tam zamanında. Onlara unutulmaz bir ders verelim.
Hadi saklanın, çabuk.
Hey! Hepiniz dikkatli olun. O çocuk bizi fark etmiş olmalı. Korkup saklanmışlar. Merak etme patron. Burada kimse görünmüyor. Görünüşte mağazayı göremeyen o üç güzeli kaçamaz. Hey, bu büyük kardeş, HMM. Üç katırın dediği gibi gerçekten doğruymuş.
Karşı taraf korkudan idrarını yaptı.
Seslerinden 30 metre önümüzde olduklarını anlıyoruz.
Haha. Öyleyse.
Bizim askerler hızla hareket etmeli. Koşup o çocuğu keselim. Sırayla oynayın. Tam patron. Ha ha. Ha ha. Ah. Bacağım kırıldı. Patron Benny Carter.